Tuşuna basıyorsun değil mi sonra?
Start derken? Bir şeye basmıyorsun abi. Sadece video tuşuna basıyorsun.
Evet Mustafa abi. Evet. Haydi. Koştur abi, koştur haydi.
Gel abi.
Haydi abi haydi. Mustafa abi hararet durumun nasıl?
Şu anda çok iyi.
Çok sıcak.
Başarılı bir operasyona girdik.
Hadi bakalım.
Hadi abi olacak. Olacak haydi.
Yardım lütfen abi, yardım.
<laughs>
Demek isteyince oluyormuş lan. Yamuk yumuk ama oluyor.
Uğur Bey durum nasıl? <laughs> Kim atıyor abi? Sen mi atıyorsun Mustafa abi?
Biz çok iyi atıyoruz bak. Yani
Hadi Mustafa abi seni görelim.
Ben attım abi zaten.
sağ kontrol verdi.
At bir daha abi, ne olmuş ya?
Ben attım sözde.
Tamam gelmeyin böyle iyi.
O kamerayla yaparım.
Renkli göz.
Hadi abi at abi. Yalnız bu biraz kurallara aykırı oldu ama. Hadi Mustafa. <laughs>
Bak hadi bak.
O ne lan? <laughs>
Kendin attın.
Biz yine her zamanki gibi herkesten önce bitirdik. Uğur Beyler de aynı şekilde. Arkadaşlar topluyor. Bu arkadaş da bayılmış. <laughs> Kendinden geçmiş. Hadi Mustafa haydi.
Evet.
Böyle abi hareket olsun yani.
Yok almadım abi.
Böyle enerjimiz var.
Durum nasıl kral? <laughs>
İyi de çok terliyorsun.
Abi yangın ne zaman bitecek?
Abi bu yangın bitmez.
Biz tutuştuktan sonra bitecek sanırım.
Aha cihazlar da geliyor.
Abi size boşuna 2000 lira maaş vermiyoruz ya. Yatıyorlar adamlar.
Hadi Mustafa haydi.
Mustafa şimdi sen mi atıyorsun?
Abi benim yediklerim içtiklerim.
Evet Mustafa, görelim. Hadi at.
5 dakika bekle abi, bunlar hepsi bak.
Geri katla, öyle değil işte, öyle değil.
He?
Öyle değil bak baba.
Tam böyle işte.
Şöyle yok. Şunu geri katlıyorsun.
Evet.
Parmaklarını öyle. Aynen o şekilde salıyorsun. Bekle.
Adamların hortum şeyi bile düzgün, helal olsun katlaması.
Aynen baba. Salla.
Aynen Taylan Corabay.
Aynen. Hiç fena değil. <laughs> Ne çektim ben Mustafa? Aynen ya. Geliyorum kanka.
Şey olabilir, bilgisayardan
Ayağını şöyle koyarsan abi, hani ölçü belli olsun ki.
Tamam.
Şimdi buraya bas abi.
Mustafa. Ha, al abi.
Nereye dinlendirme.